DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda sizlere tarih kategorisinde Dibi Ulu Cami hangisine aittir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı dün de bahsetmiştik. İki mimari de Sivas ve Erzurum'da Mengüceklilere ait olacaktı. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğiydi. Bugünün sorusunda ise sizlere farklı bir kategori olan coğrafik kimya kategorisinde Tahquamenon Şelalesi'nin rengini kahverengi yapan madde nedir şeklinde bir sorumuz var. A. Sülfürik asit, B. Borik asit, C. Tanik asit, D. Nitrik asit, E. Gosit. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız DJ Erman Fenomen'de bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde yeni yarışma sorularında görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşarak görüşmek üzere. Hoşça kalın.